Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde matematiğin ilk teması olan doğal sayıların nesne sayısını belirleme konusu. Çok kolay bir konu, oyun gibi bir konu. Hiç böyle kafa yormaya gerek olmayan bir konu. Evet, resmi inceleyiniz. Aşağıdaki soruyu cevaplayınız. Toplu yaşam alanlarında bireyler birbirine karşı anlayışlı olmalıdır. Sınıfımızda arkadaşlarımıza dayanışma içinde olmalı ve ihtiyaç durumunda birbirimize yardımlaşmalıyız. Çocuklar hayatımızın her evresinde, evde, okulda, arkadaş ortamı, akraba ortamı dayanışma çok önemlidir. Bizim toplumumuzda çok kullandığımız bir söz var, bir atasözü var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Arkadaşlarımızla birlikte birbirimize yardımlaşarak ders çalışırsak konuları da daha iyi anlar, daha çabuk çalışma süremizi daha kısa süreye indirerek konuları hızlı anlamayı sağlar. Aile içerisinde birçok işin kolayca halledilmesi, arkadaş ortamında, akraba ortamında, büyük olaylarda daha çok işin, büyük işlerin birçok insan bir arada kolayca halleder. Mesela bir evi annemiz tek başına temizlese mi daha kısa sürede yapar? Yoksa aile bireyleri her biri bir odayı görev paylaşımı şeklinde alsa daha kısa sürede mi biter? Bunu birçok örnekte de düşünebiliriz çocuklar. Evet, diyor ki soru, yukarıdaki resimde kaç kişi bulunmaktadır? Öğretmenimizden başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kişi bulunmaktadır. Evet, etkinliğe geçelim. Araç ve gereçler, kitaplar, defterler, uygulama aşamaları. Sıranızın üzerine kitaplarınızı, defterlerinizi koyunuz diyor. Kaç defter olduğunu sayının, kaç kitap say- olduğunu sayın diyor. Bu şekilde bir etkinlik. Şimdi ben de burada sizler için önce bir beyaz kağıdımı koyayım. Sonra bu renkli kalemlerimi koyayım ve sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sayarken söylediğim en son rakam buranın sayısı. Burada altı kalem var. En sonda altı demiştim zaten. altı kalem var şeklinde yapmış olalım. Ve diğer sayfaya geçelim. Çok kolay değil mi çocuklar? Evet. Birinci örnek kaç tane bilye olduğunu bulalım. Sayıyoruz. Hiçbir şey yok bunda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. E, eminim birçoğunuz bilyeleri çok seviyorsunuz. Evet, yukarıda yirmi bir tane bilye vardır. İkinci örneğe bakalım. Kaç tane havuç olduğunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. otuz iki tane havuç vardır. Şimdi bir tavşan olsa hepsini yerdi çocuklar. Evet çocuklar, konumuzun alıştırmalarını işleyeceğiz. Yeni konuya yeni videoda geçeceğiz. Alıştırmalar diyoruz. Aşağıda kaç tane kutucuk bulunduğunu belirtiniz. Kutucuk sayısını yazınız. Kutucukları sayarken sabırlı olunuz. Sabır gerektiren bir şey. Çünkü yüz tane kutucuk var. Sizin kitaplarınızda bu boş. Ben Ders kısa sürsün, pra- anlatım pratik olsun, sıkılmayın diye içlerini yazdım. Sizler de yazacaksınız evlerinizde bunları. Birden başlayarak her bir kutucuğa birer rakam gelecek şekilde yazıyorsunuz. Birer sayı gelecek şekilde yazıyorsunuz. yüze kadar yazıp ve bunu başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yüze kadar sayıyoruz. Hem saymayı tekrar etmiş olacağız, hem de sayıların hangi rakamlarla yazıldığını tekrar etmiş olacağız. Böyle bir hatamız, sayı yazmada bir hatamız varsa onu düzeltmiş olacağız çocuklar. Evet, ikinci ve son etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki görsellerde kaç nesne bulunduğunu yazınız. Nesneleri sayarken sabırlı olunuz diyor. Çocuklar, biz nesneleri birer birer sayarız. Zaten burada birer birer sayacağız büyük ihtimalle. Ama çocuklar, biz neyi öğrendik? Ritmik saymalar. Mesela ikişer ritmik sayma, üçer ritmik sayma, dörder, beşer, onar. Ritmik saymayı bilirsek bu tip etkinlikleri çok kısa sürede yazarız. Çünkü niye? Bunu bir, bir, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Çok uzun sürdü. elli tane ceviz olduğunu öğrendim ama çok yoruldum, nefes nefese kaldım. Çok uzun zaman uğraştım. Ama ben ne öğrendim bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birinci sırada on tane ceviz varsa her sırada bakın aynı olduğu için her sırada on ceviz var. Bakın on, on daha yirmi, otuz, kırk, elli. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Onar ritmik sayma kullandım. elli ceviz olduğunu buldum. Ne hiç yorulmadım çocuklar. elliye kadar birer birer saymak mı kolay yoksa on, yirmi, otuz, kırk, elli. beş defa söyle konuşunca bitiyor. Silgilere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, evet bu on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Bunu da her bir sıra onsa on, yirmi, otuz, kırk, şurası elli, altmış, yetmiş, son, en sonda da beş tane var. yetmiş beş oldu derdik. yetmiş beş silgi var. Bu tip etkinliklerde ritmik sayma kullanmanızı öneriyor ve başarılar diliyorum.